Efendim.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Sen neredesin kaç gün?
Ya sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben acilen Bingöl'e gitmek zorunda kaldım.
E sen telefonu kapatıyorsun ya, olur mu böyle?
Ya kart evde bırakmıştım ondan yani. Ben döndüm. Kusura bakma. Sen ne yapıyorsun?
Benim morali sıfır, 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 sıfır.
Niye, ne oldu ya?
Sen bilmiyor musun?
Ya kusura bakma dedim ya ya. Abartma lütfen.
Sen neredesin?
Ben şimdi Cizre'deyim.
Ben yarın oraya geliyorum.
Tamam.
Söz mü?
Tamam.
Yemin et.
Vallahi gel. Tamam.
Bana görüşür mü?
Ha, görüşürüm.
Nerede?
Cizre'ye gel. Ben yarın evdeyim.
Nerede, nerede?
Cudi mahallesine gel.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada ye, yerim, yerim.
Yok ya.
Vallahi öperim, yerim.
Tamam tamam anladım.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın. İyidir. Seni düşünüyorum.
Sen bana düşünseydi yemin ederim her dakika beni arayacaksın.
Tamam, senin numaran kartta kayıtlıydı. Ondan sonra kart da evde kaldı. Cizre'de kaldı. Ben Bingöl'e gittim. E ne var ne yok?
Hiç. Seni özledim.
Ben de seni çok özledim.
<laughs> Ay canım benim, seni seviyorum.
Teşekkür ederim.